Duisburg Business and Innovation GmbH ve Türk İş İnsanları ve Akademisyenler Derneği tarafından düzenlenen Birlikte Ekonomi etkinliği, Duisburg'un ekonomik kalkınması ve uluslararası işbirlikleri üzerine önemli görüş alışverişlerine sahne oldu. Etkinlikte, ekonomik işbirliğinin artırılması, sektör çeşitliliğinin geliştirilmesi ve inovasyonun gücü gibi konular masaya yatırıldı. Duisburg'un kardeş şehri Gaziantep'ten gelen heyet, gastronomi alanındaki deneyimlerini paylaşarak şehirler arası ekonomik işbirliğini güçlendirme adına katkı sağladı. Gaziantep, UNESCO Gastronomi Yaratıcı Şehri unvanıyla, Duisburg ile olan ilişkilerin ekonomik kalkınma açısından önemli bir potansiyele sahip olduğunu vurguladı. Duisburg Belediye Başkanı Sören Link ve Duisburg Business and Innovation Genel Müdürü Rasmus Beck, etkinlikte yaptıkları konuşmalarda, şehrin ekonomik yapısının temelinde göçmen kökenli işletmelerin büyük bir rol oynadığını belirtti. Duisburg'daki 6.000'i aşkın Türk ve göçmen kökenli işletme, şehre yıllık 4,2 milyar euroluk bir gayri safi yurt içi hasıla kazandırırken, 40.600 kişiye iş imkanı sağlıyor. Küçük esnafların %54,5'inin göçmen kökenli olması, Duisburg'un ekonomik dinamizmini büyük ölçüde göçmen girişimcilere borçlu olduğunu ortaya koyuyor. Özellikle inşaat, perakende ticaret ve konaklama sektörlerinde Türk ve göçmen kökenli girişimcilerin etkisi büyük. TIAD Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Ünal, göçmen girişimcilerin daha güçlü hale gelmesi için işbirlikleri ve fikir alışverişlerinin önemine dikkat çekti. Ayrıca, Duisburg ve Gaziantep arasında kurulacak işbirliklerinin her iki şehir içinde büyük kazançlar sağlayacağı vurgulandı. Gaziantep Şehri Sürdürülebilir Tarım Bölümü Başkanı Kenan Seçkin, Duisburg ile olan ekonomik, kültürel ve gastronomik ilişkilerin önemli fırsatlar sunduğunu belirtti. Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosu Sayın Ali İhsan İzbul da etkinlikte yaptığı konuşmasında, Duisburg'daki Türk kökenli işletmelerin kültürel ve ekonomik bağların güçlendirilmesinde kritik bir rol oynadığını ifade etti. Ayrıca, Duisburg'daki göçmen kadın girişimcilerin girişimcilik alanındaki etkisinin arttığına dikkat çeken araştırmalar, son 3 yılda kurulan yeni işletmelerin %31,7'sinin göçmen kökenli kadın girişimciler tarafından açıldığını gösteriyor. Ancak, bu işletmelerin karşılaştığı zorluklar da gözler önüne serildi. Etnik ağlar içinde yer alan işletmelerin bazen izole yapılar oluşturabildiği, bu yüzden daha geniş bir yerel ekonomiyle entegrasyonlarının sağlanması gerektiği vurgulandı. Göçmen girişimcilerin daha geniş bir iş ağına dahil olabilmesi için daha fazla destek ve erişilebilirlik sağlanması gerektiği belirtildi. Duisburg'daki göçmen kökenli işletmelerin büyümesinin ve yerel ekonomiye sağladıkları katkıların artırılması için gelecekteki işbirliklerinin devam etmesi gerektiği vurgulandı. Etkinlik, Duisburg'un ekonomik geleceğini güçlendirme adına önemli bir zemin oluştururken, göçmen kökenli girişimcilerin katkılarının daha da güçlendirilmesi gerektiğini bir kez daha gözler önüne serdi.